Merhaba çocuklar, bugün sizinle dikkat çalışması yapacağız. Bunun için daha önceden hazırladığımız çöp adam kartlarımız var. Bunları sizlere gönderdik. Siz de evinizde önce yapmanız gereken çöp adam kartlarımızdan bir tanesini karelerindeki çizgilerden kesiyoruz. Daha sonra aynı şekilde olan, aynı şekilde durmuş olanları aynı renklere kafalarını boyuyoruz. Bakın böyle. İkisi de aynı şekilde. Sonra hepsinin karttaki yerini bularak işlemimizi tamamlıyoruz. Ben başlıyorum. Keyifli izlemeler. Evet, ilkine bakıyorum. Bir ayağı yukarıda. Evet, kahverengi kafalı olan. İkincisini bulmaya çalışıyorum. Evet. Üçüncüsü. Çocuklar burada dikkat çok önemli. Tüm dikkatinizi kartlara verirseniz çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Ben şimdi hepsini bitirmeyeceğim. Çünkü zaman olarak çok fazla zamanım olmadığı için bu kadarını gösteriyorum. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz.